Merhaba. Bugün biraz kas ve eklem sağlığından bahsetmek istiyordum. E, Vata mevsiminin gelmesiyle birlikte malum sonbahar. E, Vata doşanı yani Vata biyoenerjisinin sahip olduğu e, özellikler ki bunlar kuru ve soğuk özelliklerdir. E, ve bizim eklemlerimizi, eklem ve kas sağlığımızı çok etkiler. E, fakat e, biraz daha Ayurveda'dan daha detaylı bahsetmem gerektiğini düşünüyorum. E, bu sebeple bu eklem sağlığımızı bir sonraki videoya bırakalım. E, şimdi Ayurveda demek e, yaşam bilimi anlamına geliyor. E, Hintçe'de, Sanskrit dilinde e, Ayurveda'nın kelime anlamı yaşam bilimi. Çok eski, beş bin yıllık en az olduğu söyleniyor. E, ve bugün aslında Batı tıbbına baktığımız zaman Ayurveda'dan çok faydalanıldığını görüyoruz. Şimdi ben e, hem almış olduğum profesyonel koçluk eğitimim, hem stres yönetimi terapistliği eğitimim, e, pilates ve yoga eğitimlerim, e, aromaterapi eğitimim, Ayurveda eğitimim ve e, Batı temelli beslenme eğitimleri aldığım e, bana e, farklı açılardan bakma ve bir sentezleme yapma imkanı e, sundu. E, ve özellikle e, stres e, açısından baktığımızda e, ve gelişim açısından baktığımızda Ayurveda'nın bize çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. E, küçük çocukları olan ebeveynler, e, genç yaştaki insanlar, üniversite çağında ya da hayata yeni başlayan insanlar için e, çok faydalı bilgiler e, içerdiğini e, ve bir e, koçluk çalışması şeklinde e, insanlara e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü biz Ayurveda ile e, kendi doşalarımızı tanıyarak kendimizi tanıyoruz aslında. E, güçlü yönlerimizi tanıyoruz, zayıf yönlerimizi tanıyoruz. E, ve bu bize gerçekten hayatta, yaşamda bir yol haritası olabiliyor. E, doşa dediğimiz şey, hep doşa doşa bahsediyoruz. E, bunlar bizim doğuştan aldığımız enerjiler. Burçlar gibi düşünebilirsiniz aslında. E, ve yeryüzündeki elementlerin e, yönettiği e, enerjiler bunlar. Biyoenerjilerimiz. Ve e, üç tane e, biyoenerjiden e, bahsediyoruz. E, Vata doşa, Pitta doşa ve Kapha doşa olmak üzere e, üçe ayrılıyor ve hepsini farklı elementler yönetiyor. Vata doşa'dan bahsedecek olursak, hem mevsim itibariyle de e, aslında konumuz Vata doşa. E, hava ve boşluk elementlerini yönettiği, Doşaların şahı olarak adlandırılan ama bir o kadar da zor olan e, bir enerji türü. Takdir edersiniz ki hava e, elementi yönetiyor e, ve her zaman e, havanın değişmesi gibi e, bu enerjinin de dengesinin çok çabuk kaybolması söz konusu olabiliyor. E, Pita dediğimiz zaman ateş elementi e, yönetiyor. E, Kapha dediğimiz zaman toprak elementi yönetiyor. Toprak ve su, yani iki, hepsini ikişer element e, temsil ediyor aslında. Ve buna göre e, kişilerin e, beden ve zihin yapıları şekilleniyor. Şimdi bu üç e, enerji türünün de hepimizde dengeli bir şekilde olması gerekiyor. Ama bu mümkün, doğuştan mümkün olmuyor. E, bir veya iki enerji türü mutlaka e, baskın doşamız oluyor. Bunu biz değiştiremeyiz. Bu bir hiçbiri birinden daha iyi veya kötü değil. Ee, burada önemli olan kendimizi tanımamız, hangi enerjilerle dolu olduğumuzu bilmemiz e, ve buna göre e, hayatımızı şekillendirmemiz. Beslenmeden tutun, günlük rutin, rutinimizi oluşturmaya, e, zihin yapımızı e, tanıyıp e, düşüncelerimiz üzerinde kontrol sahibi olmamıza, stresimizi doğru yönetmemize, ki stres bu üç doşaya göre stres türleri değişir ve tepkiler değişir ve buna göre de e, stresi dengeleme yöntemleri de değişir. Vata'nın, Vata doşanın en çok e, stresle ilişkili olan aslında Vata doşadır. E, e, hepsi aslında öyle söylemek bence yanlış. Yani Vata'nın stresi kaygıyla ilgilidir. Pita'nın stresi öfkeyle ilgilidir. Kapha'nın stresi depresyonla ilgilidir. Hepsi farklı farklı tepkiler verir. Ee, ve buna göre nasıl beslenmeliyiz? Ee, uyku düzenimiz nasıl olmalı? Ee, neleri değiştirebiliriz ve değiştirmemiz gerekir? Eğer bir e, kapha enerjisi baskın bir kişiysek kilo almaya meyilli oluruz. E, içimize dönmeye, stres anında içimize dönmeye meyilli oluruz. Bir pita türü öfkeyle bağırıp çağırırken bir kapha türü içine kapanabilir. Bunları nasıl engelleyebiliriz? Düşüncelerimiz üzerinde ve duygularımız üzerinde nasıl çalışabiliriz? Stres yönetimi dediğimiz şey aslında e, bir varoluş e, mücadelesi. E, Doğru nefes almayı öğrenmek, sakinleşme çalışmaları, meditasyon vesaire, bütün bunlar bizim farkındalığımızı arttırmak için yaptığımız çalışmalar. Ama günün sonunda e, somut olarak değiştirmemiz ve geliştirmemiz gereken e, hayatımızda alanlar olduğunu e, öğreniriz ve bu doşaları bilmemiz, sahip olduğumuz doşaları bilmemiz ve bunun dengesini kurmaya gayret etmemiz, stresimizi de zaten ve bunun da bağlantılı olarak bağışıklığımızı ve bunun da bağlantılı olarak sağlığımızı iyileştirmemizde bize çok fayda sağlıyor. Yani bir pitta stresine sahip olan bir kişi, pitta doşaya sahip olan bir kişi çok mükemmelliyetçi olabilir. Fazla odaklanma, odaklanma konusunda çok iyidir. Bütün bu enerjiler bize bize sağladıkları var. Yani bir vata enerjisi hareketle ilgilidir. Eğer hareket edebiliyorsak, kolumuzu bacağımızı oynatabiliyorsak, havayı ciğerlerimize gönderebiliyorsak, kanımız damarlarımızda akıyorsa bunu vata enerjisine borçluyuz. Eğer odaklanma konusunda çok güçlüysek, çok hızlı olabiliyorsak, işte efendime söyleyeyim çok hızlı bir kavrama gücüne sahipsek bunu bize pita enerjisi sağlar. Çok sabırlıysak, ayağımız yere basıyorsa, güçlü bir yapımız varsa, yani kemiklerimiz ve kaslarımız güçlüyse bunu bize kapha enerjisi sağlar. Dolayısıyla hayatta bu üç enerjiye de ihtiyacımız var. İşte Ayurveda bize bunları yeterince nasıl almamız gerektiğini, nasıl bunları geliştirebiliriz, nasıl iyileştirebiliriz? Ayurveda bize bunu öğretiyor. Ee, örnek verecek olursak bir vata e, çocuğunuz olabilir. Bu çocuk çok zeki olabilir, vizyoner olabilir, birçok fikri olabilir. Ama Vata'nın birçok fikre sahip olması günün sonunda kaygıyı da bir arada e, getirir. Çünkü e, sabırsız olan e, Vata enerjisi e, bu fikirlerin hemen hayata geçmesini ister. Ama bu mümkün değildir. İşte burada stres ortaya çıkar, kaygı ortaya çıkar. E, Vata tipi streste kaygı ortaya çıkar, uykusuzluk ortaya çıkar, yeme problemleri ortaya çıkar, zayıflar. İşte burada bir vata stresiyle karşı karşıya kaldığımızda neler yapmamız gerektiği üzerinde çalışıyoruz. Bir rutin oluşturmak, beslenme düzeni oluşturmak, neler yiyeceğine, mesela neler yiyecek bir vata, kuru ve soğuk enerjisi olan, bu enerjiyi bize taşıyan vata hakim olduğunda, bu yükselişe geçtiğinde kuru yemişleri yerken dikkat edeceğiz. Ee, taze meyve, üzüm yiyorsak kuru üzüm yerine taze üzüm yiyeceğiz. Bademi abartmayacağız ama daha yağlı olan, çünkü yağ ihtiyacımız var. Niye vatanın yağ ihtiyacı var? Eklemlerinin sağlıklı olması için. Belki ceviz yiyeceğiz. Kuru gıdalardan vazgeçeceğiz. Ee, bunları çok detaylandırmak mümkün. Veya işte bir pita stresi hakimse yine beslenmede dikkat edeceğimiz şey. E, acıdan, kırmızı biberden, e, domatesden, Ve bir sürü şey, yani bu listeler tabii çok uzun, bunlardan uzak durmak olacaktır. Ee, sıcak, çok sıcak yemekler yememiz gerekir. Çünkü zaten ateş elementinin hakim olduğu e, pita yükseldiği zaman e, bizim ihtiyacımız olan soğuktur. İşte burada aromaterapiden faydalanıyoruz. E, Vata için önerdiğimiz e, bir yağ karışımını pita için önermiyoruz. E, kendi adıma konuşayım çünkü bunu kaç kişi yapıyor bilmiyorum açıkçası. E, bir susam yağının ısıtıcı olması özelliğiyle soğuk ve kuru olan vatalar için susam yağı ile hazırlanmış karışımları önerirken sıcak pita için Hindistan cevizi yağı ile e, hazırlanmış karışımları öneriyoruz. E, ve birçok çalışma var ama e, bir vata için stres yönetimi dediğimiz zaman ilk önce bu kadar fikirlerin arasından e, kaygılanmadan çıkabilmek ve yol alabilmek ve sonuca ulaşabilmek için e, değer, koçlukta olduğu gibi değerler çalışması yapıyoruz. Hedef koyma çalışması yapıyoruz ki hedef koyma stres yönetiminde stres seviyesini otomatikman aşağı çeken bir durumdur. Bir hedefimiz olduğunda, bir amacımız olduğunda doğrudan rahatlama söz konusu olacaktır ve stres seviyemiz normale dönecektir. Ve hedefimizi koyduktan sonra e, atacağımız adım, adımlar, yol haritamız bu şekilde koçluk çalışması yaparak gidiyoruz ve Ayurveda bize e, başta da söylediğim gibi kendimiz hakkımızda çok çok önemli bilgiler veriyor. Nasıl bir yaşam tarzını benimsemeliyiz, nasıl hareket etmeliyiz, e, stresimizin yükseldiğini nasıl anlarız? E, bütün bu konularda bu çalışmalar bize çok ciddi faydalar sağlıyor ve aynı zamanda e, bahsettiğim gibi gençler için de, çünkü e, gençken insan yolunu kaybedebiliyor, e, başkasının değerleriyle yaşayabiliyor, kendi değerlerinin farkında bile olmuyor. Ve çocuklar ve gençler için e, Ayurveda'yı temel alarak e, bu tür koçluk çalışmaları yapmanın çok faydası olduğuna inanıyorum. E, Evet, bundan sonra biraz da sağlıkla ilgili ve stresle ilgili videolar paylaşmaya çalışacağım. Umarım bu bilgiler işinize yarayacaktır. Şimdilik hoşça kalın diyelim.